Gel onu gidelim.
Böyle güzel görünüyor ışık, git. Git. Işık güzel görünüyor, git.
Hadi bak şimdi güzel gel.
O sıcak la. Aa, sıcak ya. Niye? Oğlum saçmalama, su çok sıcak bak. Şurada kalsın. Sen çek al. Düşürürsün yere ha, çek telefonu. Sen çek. Gidiyorum. Oğlum gözünde bir şey var ya. Kaynak güzel. Sabun var.
<laughs> Ha ha. Yüz yüz.
Oğlum nereye çekiyorsun? Buz gibi.
Ha, dal dal dal. Dal. La dalsana daha durma dal. Bu tarafa yüz, bu tarafa. Bu tarafa yüz. Kafanı sok, kafanı sok, yüz. Dal.
Buz gibi.
<laughs> Tamam daha çekmiyor.
Bari alıştık ya.
Dal dal suya dal.
Alıştık ya.
Dal dal.
Ayakkabı çıkartayım mı?
Çıkar lan, niye duruyor arkada?
İnsanlar ne yapıyor? Buz gibi.
Oradan buraya yüz.
Bak sen nereye gidiyor ha? Hani sen neresi? Ortaya bak. Güneş de vuruyor.
Yüz.
On numara.